Evet beyler, selamünaleyküm. Öncelikle tanımayanlar için kendimden bahsedeyim. Benim ismim Ümit SARIYILDIZ. 1982 İstanbul doğumluyum. Aslen Malatyalıyım. Çok uzun süredir profesyonel güvercin besliyorum. İstanbul'daki yarışmalara katılıyorum. Bugün damızlık kümesimizden size yayın yapacağız. Kuşlarımızı tanıtacağız. Kuşlarımızı bahsedeceğiz. Geçmişten bahsedeceğiz. Önümüzdeki senelerde hedeflediklerimiz kupalardan, başarılardan bahsedeceğiz inşallah. Her akşam olduğu gibi bu akşam da damızlık kümesimizi yemlemeye geldik. Kışları yani işte Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayları içerisinde kuşlarımızı eşe atıp yavru almaya çalışıyoruz. Ve bu zaman içerisinde her akşam kuşlarımızı düzenli yemlemeye çalışıyoruz. Tabii bunu da şöyle yapıyoruz. Belli katkılarla yapıyoruz. İşte yağlıyoruz. Sarımsak yağı ya da zeytinyağı kullanıyoruz. Probiyotik kullanıyoruz. Nemlendirip ondan sonra tozlarla. Her gün bir toz, bir karışım, bir ilaçlarla, takviyelerle dişilerimizi, erkeklerimizi ayakta tutmak için uğraşıyoruz. Yazları da bunların işte güneş görsün diye uçuma, hana gidiyoruz. Ziya Keleş, Ziya Amin çatıya gidiyoruz. Orada kuş uçuruyorum ben yaklaşık 10 senedir. Allah razı olsun, çatıyı bize emanet etti. Orada uçumunu yapıyoruz. Bu damızlık da kendi binamızın üstünde bir çatı arası. Eskiden burası düzdü. Burada kuş uçururduk. Çatı kapandıktan sonra gene bir süre uçurduk burada ama ondan sonra tabii gene handa devam ettik uçuma. Şimdi burada şu an sadece şeyler var. Binlikler diye lakabını koyduğumuz mavi grubumuz var. Bunların en büyük dedeleri Erdoğan abiye, ikinci olan benim gene kupa aldım, Eke'de kupa aldım, mavilere dayanıyor. Onun yanı sıra zaten ben her başarı yaptığımda kimden ne kuş aldıysam, içine ne girdiysem hep onur etmişimdir. Bu benim için bir mertliktir aslında. Aynı zamanda bu insanların ismini zikredip onlara teşekkür ederim. Hep arayıp da söylemişimdir de. Facebook'ta da paylaştım başarılar yaptıktan sonra. Erdoğan abinin kuşlarının yanı sıra işte Burhan Beyazok'un Arkatepe Sabunisi, aynı zamanda gene ona da teşekkür ederim. Evren Yılmaz'ın kremlisi, Serhan abimin Arap'ı, işte Ziya abimle Serhan abim bunlar çok uzun süredir zaten eski kuş besliyorlar. Aynı zamanda Ziya abinin de oluyor işte. Onun çakmaklısı da vardı. O Arap'tan çıkma. O da girdi bu kuşların içerisinde. Şimdi ben nasıl şöyle anlatayım. Biz her akşam önce şöyle göstereyim. Bu ilaçları da bu arada Coşkun kardeşime teşekkür ederim. Onlarla hazırlıyorum. Her gün birilerini kullanıyoruz.
Yani haftanın 5 günü çok rahat gidiyor. Ve aynı zamanda işte 6. 7. gün olarak da E vitamini işte karıştırıyorum erkekler için. Yani burada dişiler için kalsiyum işte gibi şeyler var. Ama erkekler için de E vitamini gerekiyor. Kuşların önüne bu pembe toz dediğimiz naturelin ondan koyuyoruz. İşte kırmızı killer, işte toprak alanları var gibi böyle devam ediyor. Ben şimdi size kuşlardan bahsedeyim. Bu mavilerin en büyük anneyi babayı göstereyim. Zamanında o konuyu da şöyle anlatayım. Bunların annesini ben lakap takmıştım. Yavruyken çok böyle cılız bir kuştu. Malatya sıçanı diye. Yavrulukta başları çok yamuktu, aşırı yamuktu. Zeytinburnu'ndaki dostlarım şöyle derdi. Oğlum işte buraya arabayla <laughs> gelmene gerek yok. <laughs> Kuşun üstüne atla zaten yamuk yamuk gidiyor işte. Sen burada inersin Zeytinburnu'nda. İşte dönüşte zaten biz seni bırakırız falan diye. Tabii kuş uçtukça işte fişekler düzlenince o kuşu da kupaya uçurmuştuk. Şaşırmışlardı. Ya işte çok taklalı kuşlar ve kanadında hani böyle çok kanat tarayan, yani omuzunu çalıştıran kuşlar başlangıçta böyle başlıyor. Bu tarafa geçelim. Damızlık kümesine. Burada iki çift kuş var. Bir çift Malatya sıçanı diye tabir ettiğimiz kuş bu dişi mavi. İkincinin torunu. Bu da dumanlı erkek. Yumurtalarını kaçırdık bakıcılara. Altında sahte var. Anne baba bu. Aynı zamanda burada bir çiftte şey var. Sabri abiyle koalisyon yaptığımız Arap'la işte kremler var. Araplardan çıkan yani. İkinci çifti bu. Bunlar da kupaya uçtu. Erkeğin babası artist lakabını koyduğumuz kuş zaten. O da 26-27 baş yazdırmıştı TGF'de. İkinci çiftte bu var. Bütün binliklerin mavi kuşların bu sene işte 3 kupada da 30 baş yazdıran, bir kardeşinin de 32 baş yazdırdı. Kuşların annesi babası bunlar. Bu kuşların 2 sene önce İstanbul dışında 2 tane daha şehrimize gönderdim. Orada bir kupa aldılar. Bir birinci oldu. Başka bir şehirde ikinci olmuştu. Onların sahipleri zaten kendilerini biliyor. Aynı anne babadan çıkmıştı bunlar.
Bu kuşların işte en büyük dedeleri anlattığım gibi Erdoğan abi, Burhan abi, Serhan abi, Ziya abi ve Evren kardeşimden geçme kuşlardır. Hepsi zamanında çalışarak beğendiğimizi kenara attığımız kuşlardır. Hatta bu dişinin meziyetlerini, videolarını falan Erdoğan abi atardım. Yani Ümit o zaman çok Doğan vardı. Oğlum bunu da kaptırma Doğan'ı, al koy kenara. Yeter bu kadar. Bir yıldır uçuruyorsun dedi işte. Ekeliğini de gördün. Yavrusunu da görmüştük. Allah razı olsun yani. O olmasa ben uçuma devam edecektim. Şimdi bu kuşları çıkartma şansımız olmayacaktı. Bu taraf bakıcı grubu. İki çift bakıcımız var zaten burada. Yumurta kaçırdığımız. Orayı da az sonra geçeriz. Şimdi buradaki kuşlarımıza gelelim. O bir çiftten çıkan ve uçlarının dayandığı, işte anneannesinden çıkan gibi kuşlar var burada. Mesela örneğin Malatya sıçanın bahsettiğimiz dişi mavinin annesi bu. Bu sazlı mavi erkektir. Ama sazlı mavi dişidir. Bunun da yumurtalarını kaçırdık. Torunları oluyor. Burada benim çatıda uçan, handa uçan 32 sefer yazan mavi ayna kuyruk erkek var. Onu da kız kardeşi, yani aslında kız kardeşi en büyük ablası. Bu kuşları işte ilk gördüğüm 25 tane 30 tane geçerli baş yapan mavi ayna kuyruk dişiye vurdum. Ondan yavruları var bakıcının altında şimdi. Bu kuşun mavi ayna kuyruğun bir üst kardeşi yine bir mavi ayna kuyruk erkek. İri kasalı olan. Şu. O da kremli dişiyle eş. Neneleri aynı. Şu dişiyle eş. Tabii daha sonra tekrar değiştireceğiz eşlerini. Burada kendi yavruları var. Kendileri bakıyor. Bir maviyle bir kremli gelmiş. En köşedeki mavili sabuni gene bunların öz kardeşi. Dumanlı ve sarı göz mavi ön tepe dişiden çıkan. Şurada köşede gene mavilerden bir çift oraya yumurta yapmış. Burada yapmış.
Kendi yumurtaları. Yavrular sağlıklı. Yem verdikten sonra karınları doyduğunda biz bunları yavru hapı ve ılık su basıyoruz. Şöyle göstereyim. Yavruları sağlıklılar maşallah. Benim damızlığım bu kadar. Zaten bu kadarı da bir insan evladına yetiyor. Yeter ki ne istediğinizi, ne beslediğinizi bilin. Gerisi teferruat yani. Yakın bir zamanda işte Mart'ta, Nisan'da yavrulardan sahiplendirmeye başlarız. Bu tarafa bakıcılara geçelim. Benim bir de Arap kanalım var. Bu mavilerden, bu mavilerin de içinde oldu. Ama birçoğunuz belki biliyorsunuzdur. Araplar çok iyi kanat çalıştıran kuşlar. Tabanlı Araplar dediğimiz, onların da kupaları ve dereceleri var. Hatta bir 5 yaşında Arap'ım vardı. TGF'de 4. oldum. O da var o kuşların içerisinde. Şu anda kendisi bakıcı. Çünkü az baş yapıp İstanbul kupalarında artık bir yere gelemezsiniz. 15 başla, 17 başla. Tabii gözümüzün nuru bu da aynı zamanda. Mavi ayna kuyruklar, 32 sefer yapan mavi ayna kuyrukların ve kardeşinden, iki kardeşten çıkma bir mavi bir kremli gelmiş. Bu mavilerin en büyük nenesi işte bahsettiğim Evren Yılmaz'dan geçen bir kremli dişiydi. Yavruda da 5. Eke'de de 5. olmuştu o kuş. En büyük neneye kadar vermiş. Zaten kuşlarımız içinde olduğunu söylemiştik. Burada gene bakıcının altında bir sabuni, bir de mavi var. Mavi biraz yanık kaldı ama sağlığı yerinde. Biraz takviyelerle güçlendireceğiz. Bunlar da öz. Yani bu maviyle dumanlıdan çıktı. Maşallah. Şimdi kuşlarımızın bazılarını yem verdik. Diğerlerini de vereceğiz. Sonra yavru hapıyla işte ılık su takviyesi yapacağız.
Benim damızlık kümesim burası arkadaşlar. Birkaç gün sonra uçuma da gideriz. Uçumu da tanıtırım. Uçumda 4-5 tane daha kuşum var şu an tekte. Görmek istediğim. Yumurta yavru üstünde görmek istediğim. Eşli olan da var. Yavrunun üstünde uçan da var. Hala devam ettiğim. Şimdi İstanbul hava şartları biraz kötü oldu. Tabii biz de karı çok bekliyoruz. İnşallah kar gelir. Kar küreyip de kuş da uçurduğumuz çok var. İnşallah bu sene de uçuracağız. Oradan video da çekeriz. Canlı yayın da yaparız. İzleriz inşallah. Orada mavilerden de var. Araplardan da var uçan. 4-5 gündür uçmuyorlar kuşlar. Çok aşırı rüzgar var. Ama gene bir gün oraya da gideriz. Yani bir iki gün içerisinde gideriz. Biraz daha antrenmanlarız. Oradan da buraya getireceğim, eş yapacağım kuşlar var ama ben çok üretmek istemiyorum. Orası da çok soğuk. Orada üreyemiyor kuşlar, yani aşırı soğuk. Burada da alan bu kadar. Aslında getirsem bir iki çift daha koyarım ama işte yavrular çok karışıyor. İşte birbirlerini dövüyorlar. Şimdilik daha rahat. İsteyen olduğunda oradan da kuşları eşe de atarız. Yavru da alırız. Oradaki uçan ekelerden de sahiplendiririz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederim. İyi akşamlar.